Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir hatayla, farklı bir bugfix'e karşınızdayım. Çözüm ile alakalı bir video çekmek istedim. İlgilendiğim proje Flutter'da mobil projesi ve bu mobil projesinde kullanmış olduğum yapı state management olarak driver CRUD yapıları. Bilen arkadaşlarımız bu yapıyı benimseyeceklerdir. Ben ilgili yapı üzerinden almış olduğum hatam neden kaynaklı oluyor? Onu ilk önce size paylaşayım. Hatam bu, tekrardan gösteriyorum. Hatamı gidermenin çözüm yollarına başlayalım. İlk önce bu hatanın nereden kaynaklı olduğunu bir inceleyelim. Benim bir state provider'ım var ve bu provider'ım VM ruhsat adında bir modelle listelenmiş ve dikkat ederseniz not initialized diye bir durum söz konusu. Yani bu henüz initialize edilmedi. Yani ön bilgi buna yüklenmedi anlamda düşünülebilir ve bu yapının karşılığı Dart dilinde bu anlama gelmektedir. Veyahut da şu anlama gelmektedir. Bu şekilde olduğu için runtime noktasında hataya sebebiyet vermektedir. Bu farklı programlama dillerinde farklı şekilde kodlanabilir. Dolayısıyla runtime widget yapılarında Flutter widget yapıları üzerinden inşa edilmiş ve bu widget yapıları derlenirken build yapıları üzerinden derlenir. Ve derlenme sonucunda almış olduğum hata ilgili servislerden gelir bilgim fakat initialize edilmediği için değer ataması bana yapamazsın gibi bir uyarı veriyor. Dolayısıyla ben bu bilgiyi <clears throat> alabilmem için ve bu hatayı düzenleyebilmemiz için bu şekilde bir yönteme başvuruyor olmamız icap ediyor. Şu ilgili yapıları düzenlemiştim. Ben de göstereyim. Bak, kapattığımız zaman ve ilgili gelen atama yapmış olduğum nasıl initialize'ları şu değişkende tutuyorum ve bu değişkene ben artık şu şekilde bir hale getirmiş oluyorum açıkçası. Şöyle örnek vermek gerekirse ve şöyle bir boş bir dizi şeklinde initialize yapıyoruz ve ilgili yapımı burada doldurup artık bundan sonra gelen ilgili not initialize yapımı dikkat ederseniz artık dolu hale almış oluyor ve dolayısıyla hatadan kurtulmuş oluyoruz. İsterseniz sayfayı tekrardan bir refresh yapıp ilgili hata durumumuzu düzenleyelim. Şuradan geliyorum ve dikkat ederseniz hatanın gittiği gözlemlenmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.